I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really strafing, I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it. 'Cause I
Erit şunu.
Lan öldü. Lan ya.
Oo!
Ha. Aa.
Neredeyse hiçbir haritanın metasında bulunmayan Penny'ye 35 rank yapmak için kolları sıvadık bile. 9 saatlik bir serüven sizleri bekliyor. Bu video çıksın diye çabaladık. Gerçekten dünyada kasabilen sayılı insanlar var. Zaten dünya birinciliği için de ekstra maçlara gireceğiz. Bayağı bir bedel ödeyeceğiz bu videomuzda. 31.000 aboneye de çok az kalmış. Şu videoyu izleyenler böyle güzelim bir video için abone olursa, bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçiyoruz. Videoya en az sizlerden 800 beğeni bekliyorum. 35 ranklar devam etsin istiyorsanız like'ları atacaksınız hocam. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Aha da girdik. Dur bakayım. 32 rank maç arkadaşlar. Bu arada şu an kayıttayız. Erdem ve Emir'le birlikte oynuyoruz. Sabah oldu bu arada. Biz uyuduk. 31 ranktan sonra dinlendik. Sabah tekrar başladık. Hayırlısı inşallah 35'e doğru gidiyoruz. Karşı taraf biraz sıkıntı bir komp. Açarsam ultiyi bayağı bir rahatlayacağız. Çok güzel ulti be. Tamam. Bu arada siz seslerini duymuyorsunuz da ben duyuyorum şu anda. Telefondan açık çünkü ses. Tamam. Aldım ultimi. Tam böyle. Hayır hayır hayır, düşmeyin. Tam %50'deler, taret çalışıyor. Yo yo, toparlıyoruz. Bu arada arkadaşlar şu anda seste <laughs> şey çıkıyor, bayağı cingar çıkıyor. <laughs> Erdem'in internetinde biraz sıkıntı varmış da. Ama halledeceğiz ya. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet, fena değil. Yo yo, şu an bir sorun yok. Vay be, çok iyi. 32 rank arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Bu arada Emir zaten çoktan oldu. Şimdi sırada biz 32 olduk. 33 rank için girişimizi yaptık. Dynamike geldi karşıya. Ben hafif soldan oynayacağım. Arkadaşlar meta olmayan bir karakteri buraya kadar sürükledik.
Hadi ya.
Artık 1250 inşallah olur diye düşünüyorum ama zamandan dolayı biraz durumlar sıkıntı ama halledeceğiz inşallah. Dynamike şovunu yaptı. Küt. Ya adam OP ya. Adam 700 kupada oynuyor muhtemelen. <laughs> Ama adam beni kesti, Allah belanı vermesin. Ben videoya girince arkadaşlar fokusum dağılıyor benim ya. Ben anlamıyorum ya. Neyse aldım ultimi. Şöyle bir ultiyi koydum mu buraya? %40'tayız. TR sıralamasını hiç göstermemişim. Bu maçtan sonra bir TR sıralaması da gösterelim bu arada. Onu da bir görün bakayım. Şöyle oy tek attım ona. Hemen bir TR sıralamasına bakalım.
Penny burada. Evet, Türkiye şu anda birincisiyim. Benim dışımda 1000 kupanın üzerinde olan tek kişi Arin'miş. Dünyada ise şu an dünya <laughs> dördüncüsüyüm. Belki de dünya birincisi olacağız arkadaşlar 1250 yaptığımızda. Hadi bakayım, devam. Hadi bakayım. 1200 üstünde ilk maçımız. Hayda bre. Eevee tarafını oyalayacağım ben. Hani onu yaklaştırmayacağım. Siz kendi lane'inizi alın yeter. Menzil avantajı olduğu için bir tık. Ama size yaklaştırmayacağım onu.
En iyi ulti vermemeye çalışıyorum.
Evet, Penny ulti vermemelisin. Şu an ikimiz de aynı lane'lerdeyiz tamamen.
Şimdi sıkıntı.
Aldı mı Penny tareti?
Yok, almadım. Son iki vuruşta alacak.
Ben ulti alacağım. Benim de iki vuruşum var.
Ya sabır ya.
Son bir vuruş.
Git.
Dayanın. Aldım. Düşme. Düşme, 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 düşme. Ah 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 ah, ben de düştüm.
Abi yapma be.
Erdem, bir şeyler yapmalısın.
Erdem.
Kırıldı taretim.
Abi lütfen ya.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Kal içeride. Çok güzelsin Emirhan.
Abi yapmaya çalış abi.
Güzel. Yalnız versek de alırız.
Heh, evet.
Gene Emirhan kırar onu. Emirhan içeriden çıkma aga sen.
Sen dert etme Erdem. Duvar arkası kalsana sen Erdem. Duvar arkası kal. Duvar arkası kal. O duvar var ya. Gör gör.
Çok güzel. Temiz bir vuruş. Koydum ultiye. Koydum onu. Gel buraya.
<laughs>
Alıyoruz, alıyoruz. Aynı komp. Çok güzel. Seviye farkı var ama sonuçta aynı komp illa zorlar. Çok iyi. Oy oy. Yayında 260 kişiyiz. Yetişecek inşallah. Hadi.
Hayırlı olsun abi.
Ladies and gentlemen diyerekten Brawl TV ile 1250 kupa. Dünya birincisi. <laughs> Aha da 3 tane sıra yayındayız arkadaşlar. Şu an 400 kişi yayını seyrediyor. Abicim kaçırılmaz bir sondu zaten. Brawl TV'miz şeyimiz. Bundan sonra bir maç daha gireceğiz bu arada. Bu bizim 1250 35 rank maçımız. Ardından Aren için bir maç daha gireceğiz ve ben bu maçın sonunda da dünya global birincisi olacağım. Penny'yi benim dışında kasan dünyada sadece bir kişi daha var. Onu da geçip birinciliği ben alacağım. 35 rank. Penny. Allah kahretmesin. Nasıl yaptım ben bu karakteri?
<laughs> Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
Balayı gelsin balayı yapalım abi, hayırdır ya.
<laughs> Hadi bakayım. Çok iyi. Arkadaşlar şöyle bir oy ekran mülk ya. Abi <laughs> Allah kahretmesin. Başka karakter mi kalmadı lan, bunu yapacaktık. Allah dur dur dur, lider tablosu. Yerel. Şu an yerelde zaten genel kupa bu. Tabii ki Türkiye birincisiyim. Türkiye'de benim dışımda hayatsızın biri daha 1000 yapmış. O da Arin yanımda zaten. Dünyada şu an ikinciyim. Onu da pistten alıyoruz. Hemen girelim ama chat ekranını veriyorum hızlıca. Arkadaşlar sağ taraf ışık hızıyla akan Süleyman Serin'in nehri. Evet, Nil Nehri'nin bir diğeri de Süleyman Serin Nehri. 35 rankı kutluyor hepsi. Adam ya. Benim var ya kitlem TR'nin en sağlam YouTube kitlesi. Açık ve net. Beton yetmez lan. Vallahi belediyeyi getirsem beton yetiremezdik. O kadar sağlamız yani. Şu anda onların da selamlarını almışken bir maç daha giriyoruz. Hadi bakayım. Arkadaşlar 1250 üzerinde dünya birincilik maçı ve Aren'in de bu bizim şey maçımız. Ne o? Vallahi bilmiyorum bir şey maçı ama dur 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 bir saniye. Karşıda Mortis var. Mortis varsa fokuslayalım. Şu anda. Tık. Tık. Dur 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 dur. Mid almamız lazım ha. Tareti açtım. Çok güzel. Şu tareti kırmak için aks basıyorum. Mermi harcamayacağım ona. Allah'ım yarabbim. 35 rank üstüne bir tane daha maç. Hatta birkaç tane daha maç atmayı da düşünüyoruz gibi ama bilmiyorum artık yani. Sanki sınırlarımızı zorluyoruz gibi ama. Hani 1254 kupa şu an için arkadaşlar global birincisiyim. <laughs> Çok saçma, meta dışı bir karakteri bu kadar yüksek kupaya kasmak bize yakışır herhalde. Squeak ile şu anda Emirhan dünya üçüncüsü. Bir 3 maç falan girmeyi düşünüyoruz. Hayırlısı artık bilmiyorum. İnşallah eksi yemeyiz. 9 takım attı. Amber bilinçli oynuyor. Yakmıyor bak burayı. Gelmemi bekliyor. Wi-Fi çıkma ya. Yok abi her türlü yakacak. Yani çıkmam mümkün değil. Vallahi geliyor gibi ya.
Ulti doldurabilirsin abi. Heh, doldurdun.
Doldurdum da. Baskıya bakar mısın? Yok, sağ tarafa koyacağım tareti ben. Şöyle. Hadi bir comeback. %75'te tutarız. Aldım orayı. Çabuk gelin buraya.
Arin seni iyi tutman lazım. Hadi ya.
Hayvan gibi oynuyorlar. Abi midi hemen tutmanız lazım. Ya.
Gitti ya.
E-spor
Dolduruyorlar ki abi.
Tutun o Ember'e. Tam dur. Sakin sakin. Abi sen ortada dur.
çok iyi.
Aldım midi. Mide destek.
Mid'de dur abi sen.
Duruyorum. Girişi kapatacağım yine. Aks bastım. Ember yakmasın. Beni yanacağım. Yanacağım ama ölmeyeceğim.
Abi ölme ölme ölme.
Öleceğim. Meksiko, Max erit. Erit şunu.
Lan öldü. Lan ya.
Aa!
Ha. Aa.
Aa!
Ananı satayım.
Aa!
Oha! Anasını.
<laughs>
Maça bak.
Ananı satayım.
Abi kayıt al bunu.
Oha, öyle bir maç yok. Öyle bir maç yok.
Skoru görmedim.
Bu arada e-sporcu karşıdaki adam da. İyi oynadı adamlar.
Aa!
Öyle bir maç yok ya. Oha. <laughs>
Abi kesin
Oha.
kayıt al bence.
Aa!
En iyi maç buydu bu arada. En iyisi.
%1 milisaniye art hesaplayamam. Gözümde kan geldi orada. Daha ne yapsın adamlar ya. <laughs> Çok iyi ve teşekkür ederiz ve 1263 kupa olmuşum.
Adam gibi adam.
Oha. Şu an dünya birincisi 1272 kupa. Bir dakika, bu Türkiye lan, pardon. Ya dünyaya şöyle çekerim. Sağ tarafında güzide chatimiz. Gerçekten hepsine birer birer teşekkür ediyorum. Hala 330 kişiyiz chatte. Mükemmel bir yayın oldu. Mükemmel bir kupa kasımı oldu. Süleyman geri döndü diyebiliriz artık. Çünkü birçoğunuz yazıyordunuz abi 1250'ler nerede? Alın size 1250'nin kralı yani. Kaçıyoruz. Hoşça kalın. Yardım eden her arkadaşa da teşekkür ediyorum. Videoya çıktı zaten yardım eden kişiler. Ve bay bay.